Amerika hisse senedi piyasaları, Trump'ın gümrük vergileri konusunda açıklamalarının ardından dünü dalgalı bir görünümün sonunda yataya yakın tamamladı. Endeksler açılışta genele yayılan güçlü alıcılı bir seyir izlerken, Trump'ın açıklamalarındaki uyuşmazlıklar görünümü bozdu. Trump bu ayın başında Kanada ve Meksika'ya yüzde yirmi beş gümrük vergisi uygulayacağını açıklayıp, sonradan ülke liderleriyle konuşmalarının üzerine bir ay kadar bunu öteleyerek dört Mart itibariyle uygulayacağını açıklamıştı. Ancak kabine toplantısında uygulamanın bu hafta başlayıp başlamayacağı sorulan Trump, bu sefer gümrük vergilerinin iki Nisan'da uygulanacağını duyurarak örtüşmeyen beyan vermiş oldu ve seansa güçlü başlayan endekslerdeki momentum kaybedildi. Dün seans kapanışının ardından Nvidia'nın açıklayacağı bilanço, özellikle yapay zeka tarafındaki değerlemenin sorgulanmaya başlandığı bu dönemde endekslerdeki fiyat hareketi için oldukça önemli olacak. Ekonomik verilerde ise dün açıklanan haftalık mortgage başvuruları eksi yüzde bir nokta iki olarak duyuruldu. Bir önceki hafta yüzde altı nokta altı daralmıştı. İnşaat izinleri ise bir önceki aya göre on bin azalarak bir milyon dört yüz seksen üç bin seviyesinden bir milyon dört yüz yetmiş üç bin seviyesine geriledi ve bir önceki ay yüzde sıfır nokta bir artış gösterirken bu ay yüzde sıfır nokta altı daralmış oldu. Yeni konut satışları ise altı yüz seksen bin beklentisinin altında altı yüz elli yedi bin olarak açıklanırken bir önceki ay altı yüz doksan sekiz bin olarak kayda geçmişti. Aylık bazda bakıldığında yeni konut satışlarının bir önceki aya göre yüzde iki nokta altı daralması beklenirken yüzde on nokta beş daralmış oldu. Avrupa hisse senedi piyasaları ise güçlü bilanço açıklamaları ve Ukrayna-Rusya savaşında barış anlaşmasına yaklaşıldığı düşüncesiyle çarşamba gününü primlenerek rekor seviyelerde tamamladı. Endekslerdeki hacim artışı dikkat çekti. Euro Stoxx elli endeksi yüzde bir nokta kırk yedi primle beş bin beş yüz yirmi sekiz seviyesine yükselirken, F T S E yüz yüzde sıfır nokta yetmiş iki, C A C kırk yüzde bir nokta on beş, DAX yüzde bir nokta yetmiş bir primlendi. Endekslerdeki hacimler son yirmi güne kıyasla yüzde otuz nokta dokuz, yüzde yirmi bir nokta kırk, yüzde yirmi bir nokta yirmi iki ve yüzde on sekiz nokta seksen daha yüksek seviyedeydi. Euro Stoxx elli endeksinde işlem gören on sektörden sadece iletişim servisleri değer kaybederken, en çok primlenen sektörler yüzde iki nokta kırk dokuzla finans, yüzde iki nokta on dokuzla temel tüketim ve yüzde bir nokta altmış beşte sanayi oldu. Amerikan endeksleri, Nvidia'nın önemli bilançosu öncesindeki son seansa güçlü tepki alışlarıyla başladıktan sonra bu seviyeleri koruyamadı ve günü karışık bir görünümle tamamladı. S and P beş yüz yüzde sıfır nokta sıfır bir değer kazanarak beş bin dokuz yüz elli altı seviyesinde günü sonlandırırken, Dow Jones yüzde sıfır nokta kırk üç değer kaybetti, Nasdaq ise yüzde sıfır nokta yirmi altı primlendi. S and P beş yüzde en çok primlenen sektörler yüzde sıfır nokta seksen dokuzla bilgi teknolojileri, yüzde sıfır nokta otuz yedi ile altyapı ve yüzde sıfır nokta sıfır dokuzla iletişim servisleri olurken, en çok değer kaybedenler yüzde bir nokta seksen altı ile temel tüketim, yüzde sıfır nokta altmış dokuzla sağlık ve yüzde sıfır nokta elli dokuzla emlak oldu.
Bugün Amerika tarafında haftalık işsizlik başvuruları, dayanıklı mal siparişleri ve kişisel tüketim verileri takip edilecek. Avrupa tarafında ise Fransa üfe, İspanya tüfe, İtalya sanayi satışları ve Euro bölgesi tüketici güveni izlenecek. Amerika tarafında gün içinde haftalık mortgage başvuruları takip edilirken, başvurular önceki veriye göre daha iyi seviyede açıklandı. Bunun dışında veri gündemi sakin kalırken, Ukrayna-Rusya savaşı ile ilgili gelişmeler takip edilmekte. Vadeli piyasalarda ise Fed'in sonraki faiz indirimini Temmuz ayında yapması fiyatlanıyor. Dolar endeksi yüz altı kırk yedi seviyesinde seyrederken, endeksteki günlük değer kazancı yüzde sıfır nokta on sekiz olarak takip edildi. yüz altı elli seviyesi önceki hareketliliklere bağlı olarak direnç niteliğinde takip edilebilir. Aşağı yönlü hareketliliğin oluşması halinde ise yüz altı on iki seviyesi önceki hareketliliklere bağlı olarak destek niteliğinde izlenebilir. Euro dolar paritesi ise bir sıfır kırk sekiz seviyesinde işlem görürken günü yüzde sıfır nokta yirmi beşlik değer kaybı ile kapattı. Dolar karşısında gelişmiş ülke para birimlerinin çoğunda değer kaybı izlendi. Sterlin yüzde sıfır nokta sıfır yedi değer kazanırken Avustralya doları yüzde sıfır nokta altmış sekizle en fazla kayıp yaşayan para birimi oldu. Amerika tahvil piyasasında genel olarak alıcılı ortam izlendi. iki yıllık getiriler yaklaşık iki nokta beş baz puanlık düşüş yaşarken, beş yıllık tahvil getirilerinde dört nokta yedi, on yıllık getirilerinde ise dört nokta sekiz baz puanlık düşüş izlendi. Avrupa tarafında da genel olarak alıcılı seyir hakimken, yurt içi euro tahvil piyasası da alıcılıydı. Piyasa genelinde sınırlı pozitif ortam hakim olurken, iki yıllık getirilerde bir nokta altı baz puan, beş yıllık getirilerde sıfır nokta sekiz baz puan, on yıllıklarda bir nokta beş baz puanlık düşüş takip edildi. beş yıllık C D S primi ise iki yüz elli bir seviyesinde izlendi. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.